Herkese merhaba. Yeni bir video sizlerle. WellturesGlobal Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Can Kahrıman. Bu videomda sizlere şirketimizin ürünü olan Epiwell'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle ürün içeriklerini tanıtıp sonrasında ise dış paket tasarımını sizlere gösterip içindeki bantları göstereceğim. Öncelikle melatonin hormonundan sizlere bahsetmek istiyorum. Beyindeki epifiz bezinden gece uyku saatlerinde karanlıkta salgılanan melatonin kişiyi çeşitli hastalıklara karşı korumakla birlikte kansere karşı da kalkan görevi gören bir hormondur. Buradaki gece saatlerden kastımız şu: gece 23 ile sabah 5 arasında zifiri karanlıkta insan vücudu bu hormonu salgılamakta. Melatonin hormonun bir diğer adı mutluluk hormonu olarak biliniyor. Fakat bizim vücudumuz bu hormonu salgılayabilmesi için bizim şu anki yaşamımıza baktığımızda tamamen radyasyonlu ve zifiri karanlık olmayan bir ortamda olduğumuzdan dolayı bu hormonu dışarıdan takviye halinde almamız gerekiyor. Melatonin hormonunu vücut almadığı takdirde sabah kalktığımızda mutsuz ve dinç olamadan kalkıyoruz. Çok halsiz kalkmamızın sebebi tamamen bununla alakalı. Melatonin hormonlu olan bantımızı yapıştırdığımızda sabah kalktığımızda mutlu ve dinç kalkmış oluyoruz. Melatonin hormonu aynı zamanda güçlü bir antioksidandır. Bu özelliği sayesinde göz yapılarını hücresel hasara karşı koruyarak görme sağlığını olumlu yönde etkileyebilir. Melatonin hormonunun mide asit sentezini engelleyici özellik göstermesinden dolayı reflü hastalığının belirtilerini azaltıcı etki yapabilir. Ve son olarak melatonin hakkında şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Uyku üzerine etkisine dair yapılan çalışmalar sonucunda hem erişkin hem de çocuklarda olmak üzere uyku süresini ve kalitesini arttırdığı gözlemlenmiştir. Bir sonraki bileşenimizin adı lavanta özü yağı. Çeşitli cilt hastalıklarını tedavi eder, ruh halinizi iyileştirir, uyku kalitenizi arttırır, solunum yolları hastalıklarına iyi gelir, saçlarınızı sağlıklı tutar. Gül özü yağı ise cildin canlanmasını sağlar ve daha genç bir görünüm verir. Depresif belirtiler veya akut depresyondan müzdarip insanlar için yararlı olabilir. Kas ağrıları, burkulma, ödem gibi sorunlarda oldukça etkilidir. Uyku düzenleyici etkisi vardır.
Şimdi ise paketimizin dış tasarımından sizlere bahsetmek istiyorum. Sol alt köşede %100 doğal olduğunu gösteren bir damga ve alt kısımda ise şirketimizin internet sitesini görmektesiniz. Paketin arka kısmında dikkat ve kullanım talimatını hem Türkçe hem de İngilizce olarak okuyabilirsiniz. Ve burada şirketimizin almış olduğu sertifikaları görmektesiniz. Alt kısımda ise burada şirketimizin sosyal medya hesapları ve sol tarafta ise burada bir ünlem var. Bu ünlem şunu anlatıyor. Bu ürünün ilaç değil gıda takviyesi olduğunu bizlere göstermekte. Burada ise şirketimizin adresini görmektesiniz. Alt kısımda ise müşteri temsilcimizin telefon numarasını görmektesiniz. Bir paket içerisinde 24 adet bant bulunmakta ve her melatonin bantı 2 gün olmak üzere kullanılıyor. Yani bu paket 48 günlük olmuş oluyor. Şimdi ise paket içeriğine geçebiliriz. Bu şekilde bir paket içerisinde 6 farklı küçük paketler çıkmakta. Bunların her birinin içerisinde ise 4 adet melatonin bantımız çıkmakta. Bu şekilde görebilirsiniz. Şu anda ise lavanta özü yağının ve gül özü yağının güzel kokusundan ötürü ortamda çok güzel ve hoş bir koku var. Şu anda tamamen yayılmaya başlıyor. Siz bunu elinizle sürttüğünüzde de bu kokuyu tamamen anlayabilirsiniz. Bizler ise bu bantın yapıştırma bölgesi olarak boyun kısmı veya alın kısmında bu bantı yapıştırıp kullanabilirsiniz. Siz de WellturesGlobal ailesinde olmak isterseniz videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında referans linkim bulunacak. Kimlik bilgilerinizi doğru girerek kayıt olabilirsiniz. Sadece ürün temin etmek isteyenler için ise e-shop linkim orada olacak. Oradan ürünleri temin edebilirsiniz. Bir sonraki bant videomda görüşmek üzere.